Burak içeri koşuyor. Sercan ceza alanına sokuldu. Sercan açısı daraldı. Ortaya Burak'a doğru. Umut ve gol! Umut Bulut atıyor, öne geçiyoruz. 35. dakika. Umut topu ağlara gönderiyor. 35. dakikada öne geçiyoruz. Müthiş getirdi topu, asisti yapıyor. Umut Bulut.
Soldan geliyor. Soldan geliyor. Sercan hem defansta, gol öncesi de ofansta müthiş bir bireysel yeteneğini ortaya koydu. Umut'a da bravo. Hem defansa gelip Hamit'e yardım ediyor. Hem hücumda da ikinci bir...
Veloso savunmadan top çıkarıyor. Bruno Alves pres sonuç getirdi. Şimdi Burak şut pozisyonu olabilir. Bıraktı Umut'a. Umut vurdu, gol!
Bravo.
Umut Bulut!
Bravo.
Umut Bulut! Umut Bulut 2-0. Umut topu ağlara gönderiyor. 52. dakika Umut'un attığı gol.
Golden önce presi yapan Umut rakipten topu kap.
Pres sonuç getiriyor. Umut Bulut topu ağlara böyle gönderiyor. Burak Yılmaz, Umut ve topun ağlara gidişi. Mükemmel bir gol. 2-0. 52. dakika. Goller Umut'tan. Değişik açılardan golümüzü izliyoruz. Umut Bulut gol sevincini böyle yaşıyor. Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo, Volkan. Volkan harikası. Serbest vuruşu. Selçuk. Umut içeride. Selçuk ortası Umut'ta. Şimdi sekti top Ricardo Costa ve gol, gol, gol. Pepe kendi kalesine. Pepe kendi kalesine gol, gol, gol. 88. dakika. 3-1.
Ama golde gene Umut var.
88. dakika 3-1. Portekiz 1, Türkiye 3. Umut sekiyor top ve gol.
Umut'un ön direğe koşusu, gelen orta da güzel. Umut'un ön direğe koşusu da harika.
Pepe kendi kalesine. Ama Ricardo Costa da oradan nişanladı Pepe'yi. Teşekkür ediyoruz Ricardo Costa'ya, Pepe'ye. Skor 3-1. Rahatlıyoruz.